Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin hakkında konuşacağız. Yükselişin neden kaldığı yerden devam ettiğini tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Uzun zamandır ihtiyacımız olan şeyin artık rahatlıkla gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Burası düşük değerimizdi ve burası daha yüksek bir düşük değer. Boğa piyasası desteğimize burada tam anlamda tutunabildik. Aylardır ihtiyacımız olan şeyleri konuşuyorduk. Öncelikle 20 haftalık SMA'in üzerinde olmamız gerekiyordu. Burada üzerine çıktık. İhtiyacımız olan bir diğer şey de Golden Cross'tu. Onu da burada yaşadık. Ayrıca Golden Cross sonrası aniden yükseliş gelmeyeceğini ve Eylül ayının Bitcoin için iyi geçmediğini de konuşmuştuk. Bu gelen düşüşle birlikte tam olarak boğa piyasası destek bandında bir destek bulduk. Yani ihtiyacımız olan 3. maddeyi de burada yaşadık. 20 haftalık SMA'in üzerine çıkıp Golden Cross'u gördükten sonra geriye tek kalan şey buraya destek olarak tutunmasıydı. Buraya tutunabildikten sonra uçuşa geçeceğimizi zaten biliyorduk ve bu senaryoları tam olarak burada gördük. Hala ayıya gireceğimizi savunanlar var. Hepsinin hayalden ibaret olduğunu düşünüyorum. Buraya destek olarak tutunduk ve tam anlamda yükseliş için ihtiyacımız olan şey de buydu. Daha önce dirençle karşılaştığımız değerlere geliyoruz. Buralarda mutlaka geri çekilmeler göreceğiz ama bunların hiçbir önemi yok. Zaten uzun bir süredir kripto piyasasındaysanız bu tarz düzeltmelerin sizi korkutmaması gerekiyor. Peki bu düzeltmelerde nerede destek bulabiliriz diye sorarsanız 8 haftalık SMA ve boğa piyasası desteğimize bakmamız gerekiyor. 8 haftalık SMA şu anda 49.386 dolarda. Yükselişin ilk ayağında buraya tutunarak ilerlemiştik. O yüzden bu değeri yakından takip etmemiz gerekiyor. Eğer bunun da altına düşersek bakmamız gereken ilk yer boğa piyasası desteği. Burada 21 haftalık EMA 45.839 dolarda, 20 haftalık SMA de 42.850 dolarda. Bitcoin yükselişin ikinci ayağı için istediğimiz şeyleri gerçekleştirdi. Bu yolda düzeltmeler, tekrar testler, konsolidasyonlar mutlaka olacaktır. Bunlar sizi korkutmasın. Bence yükseliş için önümüz gayet açık. Peki ben yanıldım diyelim, olabilecek en kötü senaryo nedir diye sorarsanız 200 haftalık SMA taban olacaktır. Şu anda bu 200 haftalık SMA 16.359 dolarda ama buraya düşmemiz sonuçta bir gün sürmeyecektir. Yani aylar sonra buraya gelsek bile bu değer yükselmiş olacak. Tabi bu senaryo hani ben yanılırsam ve tam anlamda ayı piyasasına girersek senaryosu. Bence bu 200 haftalık SMA'yı test edeceğiz ama şu anda değil. Yani test zamanı bence 50.000 dolar civarına gelebilir ama şu anda net bir şey söylemek saçma olur. Adım adım ilerleyelim. Bitcoin şu anda bence gayet boğa görünüyor. İstediğimiz desteği burada aldık ve yükseliş için önümüzün gayet açık olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.